Mutlu Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Yoğurdum taş gibi olmuyor, sulu sulu oluyor ya da ekşi oluyor diyorsanız bugün sizlerle tereyağı ile mayaladığım yoğurt tarifimi paylaşmak istiyorum. Bir önceki videomda yoğurt kaymağından yaptığım tereyağı tarifimi paylaşmıştım. Vaktiniz olursa ona da bir göz atmanızı tavsiye ederim. Şimdi yaptığım tereyağı ile mayaladığım yoğurdumu görüyorsunuz. Kaşık kaşık taş gibi olmuştu. Tüm detaylarıyla sizler için videomda paylaşmak istedim. Detayları kaçırmamak, kanalıma destek olmak için videoyu sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. üç litre sütüm var. Köy sütü değil, haftalık mahallemize gelen yıllardır aldığım sütçüden aldığım süt. E, kaynayana kadar harlı ateşte, kaynadıktan sonra orta ateşte on on iki dakika arası böyle karıştırarak, hatta bir kepçeyle böyle savura savura pişiriyorum sütü. Kepçeyle böyle savurarak pişirdiğimizde sütün içindeki fazla su buharlaşarak çıkıyor. Bu da yoğurdumuzun daha susuz kıvamda tutmasını sağlıyor arkadaşlar. on on iki dakika pişirdiğim sütümü mayalayacağım tencereme hemen boşalttım. Bu şekilde ağzı açık şekilde odasında soğumaya bıraktım. Şimdi serçe parmağımı içine batırıyorum. sekiz, dokuz, ona kadar sayıyorum. Sütün sıcaklığına parmağım dayanıyorsa sütümüz mayalanma ısısına gelmiş demek. Sütümüz mayalanma ısısına gelmiş demektir. Şimdi hemen içerisine kendi yapmış olduğum tereyağımdan şöyle bir tatlı kaşığı kadar üç litre süte bırakıyorum. Çok hafif böyle karıştırıyorum. Zaten tereyağı eriyor. Yoğurdun üzerinde oluşan kaymakla birlikte üzerine toplanıyor ve tadında, kıvamında hiçbir farklılık olmuyor arkadaşlar. Kapağını kapatıyorum. Üzerini kapatıyorum bu şekilde bezle. Yaz aylarında ince iki kat bezle dört dört buçuk saat bekletiyorum. Kış aylarında yine iki kat biraz daha kalın bezle beş altı saat kadar mayalanmaya bırakabiliriz. Yine oda ısısına göre arkadaşlar. Kış aylarında mayalıyorsak üzerine kapattığımız iki kat bezin birini alıp dört beş saat, böyle beş altı saate yakın mayalanma süresini devam ettirebiliriz. dört buçuk saat sonra yoğurdumu açtım. Gördüğünüz gibi çok güzel tutmuş, mayalanmış. Bütün yağ üzerine toplanmış. Bu üzerinde topla, oluşan kaymağı ben toplayıp tekrar tereyağı yapıyorum. Kapağı açık şekilde, hala ılık çünkü. Biraz daha soğuması için mutfak tezgahımda bir yarım saat beklettim. Daha sonra buzdolabına kaldırdım. Yine e, kapağı açık şekilde bir saat. Kapağını kapattım. dört saat daha beklettim. Yoğurdumu beş saat sonra sizler için e, böyle e, test etmek için ve videomu tamamlamak için açtım. E, bir gün sonra ya da bir gece sonraya beklediğinde, hiç dokunmadan beklettiğimizde yoğurdumuz daha da sert olacaktır. Daha güzel uyuyacaktır. Ben dediğim gibi videoyu tamamlamak için beş saat sonra açtım ama gördüğünüz gibi böyle kaşıkla top top çıkıyor. Kıvamı, rengi, tadı çok güzeldi. Hiç tereyağının içinde kokusu, tadı hiçbir şeysi yok. Böyle yoğurt mayanız ekşidiği zaman Yoğurdunuz böyle sulu tutmaya başladığı zaman ya da yoğurt mayanız bayatladığı zaman taze yoğurt maya, mayaya ihtiyacınız varsa, evde tereyağınız varsa arkadaşlar gerçekten tereyağı ile çok güzel yoğurt mayalanıyor. Daha önce hiç e, yo-, tereyağı ile yoğurt mayalamadıysanız mutlaka bir deneyin derim. E, tadı, kıvamı gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Bu da yoğurdumun iki gün sonra bitmeye yakın hali. Gördüğünüz gibi kaşıktan böyle kalıp gibi düşüyor. Taş gibi olmuştu. Kıvamı, tadı, rengi çok güzeldi arkadaşlar. İnşallah sizler de tarifimi beğenir ve denersiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalımın büyümesi için abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.